Arkadaşlar iyi günler. Bütün Honda kullanıcılarının faydasına olacak bir bilgi paylaşmak istiyorum. Aracımızda akümüz bittiğinde, akü değiştirdiğimizde aküyü komple sökersek biliyorsunuz ki teyplerimiz kod istiyor. Ve Türkiye'de de bu kodu sadece servisler veriyor ve bunun karşılığında da ücret talep ediyor. Bu Türkiye'de yapılan bir uygulama. Ee, bunun size ben bir yöntemini buldum. Bunu anlatmak istiyorum. Video çekme konularında çok profesyonel değilim. O yüzden size buradan şeyler ekleyemiyorum. Ama bunu paylaşmak istiyorum. Yapabileceğinize inanıyorum. Teybimizi böyle bir durumda karşılaşırsak teybimizin bir ve altı numaraları tuşlarına basılı tutup açma kapama düğmesine bastığımız zaman ekranda S N diye başlayıp bir numara çıkıyor. Bu teybin seri numarasıdır arkadaşlar. Bunu bir yere yazın. Arkasından kod almak için, kodu alabilmek için radyo, yani İngilizce radyo yazıp radyo tire navicode, navigation'ın navisi, kodun İngilizcesini navicode nokta honda nokta com. Bu Amerika'ya özgü bir site. Amerika'daki Honda kullanıcıları buradan bedava hemen kodlarını alabiliyorlar teyplerinin. Ama Türkiye'de maalesef ki böyle bir uygulama yok. Bu yüzden sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bu siteye girip orada hatta zaten e, eğer Google tarayıcısı kullanıyorsanız oradan Türkçe'ye çevirebilirsiniz. İngilizce yazıyor çünkü. Oradaki linklerde göreceksiniz Get Order, Get Code, Get Code diye bir seçenek var. Orada çıkıyor. Hatta orada tarifi de var. Nasıl seri numarası alabileceğinizi teybinizin. Onları da anlatıyor. Orada kod almada size boş, doldurmanız gereken boşluklar çıkıyor. V I N numarası diyor. V I N numarası aracın şase numarası. Ama bizim kendi aracımızın şase numarası olmuyor. Çünkü bizimkiler Türkiye'ye geldiği için bizim şase numaralarımız olmuyor. Şunun şöyle bir çözümünü buldum ben. Amerika'daki ikinci el araba sitelerinde kendi aracınızın modelini bulup onun şase numarasını alıp o aracın şase numarasını girin. Diğer bilgilerinizi, kendi bilgilerinizi girin. Posta kodunuzu, e-mailinizi, telefonunuzu. Bir de sizden teybinizin seri numarasını istiyor. Kendi teybinizin seri numarasını gireceksiniz. Ve alttan kod vere tıklayacaksınız. Size direkt olarak kodu veriyor. Hatta e-mail olarak da hemen adresinize gönderiyor.
Ama kendi arabanızın şasesini yazarsanız olmuyor, hata veriyor. Çünkü Amerika'ya özgü olduğu için Amerika'dan bir sizin aracınızın aynısının şasesini bulup ikinci el sitelerinden şase numarasına onu girer girip kendi teyip seri numaranızı gireceksiniz ve kodunuzu bedavaya alacaksınız arkadaşlar. Teşekkürler.